Selamünaleyküm. Siz kim adamı tutarsınız? Biz nasıl gidelim? Şimdi benim dönüşümünü dönüşümü ne lan? Aha. Ova. Küçük Fırat'la geziyoruz değil mi Fırat? Aferin. Aferin oğluma.
Hüseyin yapıyor, ben yapmıyorum.
Tabii canım. Ederim.
Bakın Hüseyin yapıyor. O benim elimde.
Aha.
O da mümkün.
Zaten hı.
Hüseyin bak kaşınıyor ha.
Fırat'a bir tokat, iki tokat, üç tokat, dört tokat, beş tokat. Fırat bana bak. Fırat. Biz gidelim, ağlayacak şimdi bu. Ağlama bebek, ağlama. Şimdi büyüklerden alacak. Oy Fırat. Gidelim hadi. Bu bizim bahçe abi.
Üçten ikiye çekince ağladım. Lan fıs.
İşte nereden gidiyor gördün mü?
Hüseyin.
Nasıl kaçıyor?
Hüseyin kemerini takmadım ben nasıl korkuyor baktı.
Şişko oldu.
Yakaladım.
Harekete bak. Nasıl hareket yaptı lan seni? Ayakta kaldı.
Dayım geliyor. Gevşek düşecek.
Kendine vurdu kendine.
Yumruk atıyor lan kendine. Bile.
Gördüğünüz gibi Fırat dayak yiyor.
Dur bakayım dur, müşteri geldi, dur akıllıdır. Hadi devam et.
Discovery ben de biliyorum.
Bakayım. Yok gelmedi. Müşteri mi bize?
He.
He? Kendinizden aldın mı?
Hayır. Bedavaya bineceğim.
Hayırdır lan mı? Hayırdır lan mı?
Hayır hayır hayır.
Oo.
Oy fare. Oy. <laughs>
Fırat kendini çok akıllı sanıyor lan.
Oy.
Kendi söyledi, kendi korktu, gördün mü?
<laughs> Yanakları kıpkırmızı oldu.
Go.
Yumruk yemek istiyor musun kendine?
He? Yumruk canım yanmıyor şu an. Bırakacağım yumruk atacağım sonra yakalayacağım öldüreceğim dayaktan.
Tamam.
Seni tamam mı?
Tamam bırak.
He? Artistik yapacak mısın?
Tamam bırak. Yok.
Hı?
Ha kolum.
Yapamadı. Yapamadı. Yapamadı söyle bakayım.
Kolum yok. Yok yok kolum kolum.
Ne? Bir daha yapacak mısın daha?
Kolum. Lan yok. Kolum oy.
Ne lan mı? Hayır bir daha yapmayacağım ben.
Yok abi yapmayacağım.
Hadi yürü.
Yok yapar.
Oo.
Akıllı durmuyor baksana bak.
Dayak yedim.
Hadi karış.
Bak ya. Uslanmıyor lan.
Discovery'e binecek ya.
Gel.
Oo. <laughs>
Kendi helal biraz.
Sen o uçağın yumruk at.
Sen yumruk mu?
Aziz abi video YouTube'a atarım.
Ya billahi ama bak canım ya.
Aa bir dakika. Burnuna bakma öyle burnuna.
<laughs> Lan git.
Vallahi bir şey yapmıyorum.
Devam edelim. Beni yakalayamaya yakalamaya çalıştı. Şimdi laf söylüyorum lan ağzımda var diye.
Sen gel el üstüne çık bak.
<clears throat> Hadi lan hadi. Hadi hatta.
Ya.
Nereye çıkıyorsun lan sen?
Hadi lan bir şey olmaz.
O beni yakalayacak.
Ya belleme. <laughs> Ağzını hayır aç. Sen ne yapacaksın benim burnumu ha? Ah. Ah.
<laughs> Hadi çalıştır ya. Hüseyin.
<laughs>
Oh kellem.
Salak.
Lan lan.
Kellesini çaldı.
Hüseyin sen çalıştır. Sakın çalıştırma.
Gözüm.
Ben korkuyorum. Uy.
Allah Allah.
Ay bu nasıl sallanıyor? Hüseyin yapma ayıptır lan. Çek şu elini.
Şekil Arif abi.
Hüseyin hadi gel. Çalıştırma tamam mı?
Bu da buranın patronu.
Bileceksen bileceksin.
Ben bineceğim ama siz sallayacaksınız.
Hadi hadi gel gel.
Yeminle sallamayacaksın.
Yemin ederim.
Oy.
<laughs> Salak kendi bindi kendi sallandı. Gerizekalı. Hadi lan.
Ben.
Abi bir şey olmaz Fırat, ben de biliyorum.
Oy.
Hayatta.
Uy ilk sen bin. İlk sen bin tamam sen bin.
<sighs> Ya babam kadar lan bu. Giderim.
Hadi gel bin yemez. Hadi gel bin.
Senin gibi bebek değil. <clears throat> Ne istedin lan sen? Şekil.
Yaz Face'e Fırat'ın adı.
Senden korkan senin gibi olsun yavrum.
Baban geliyor.
Gelsin. Hadi bay bay. Ah.